Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir ve bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımın ilk videosunda benim spora ilk başladığım zamanlarda keşke biri çıkıp da bana bunu bunu böyle özetleseydi diyeceğim şeyleri tek bir video altında toplamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bu işin üç temel şeye dayandığını unutmamak lazım. Beslenme, uyku, antrenman. Bu üçü de olmazsa olmaz kesinlikle. Yani iyi bir antrenman yapıp iyi beslenip uyumazsanız da yeterli olmaz. İyi beslenmezseniz zaten olmaz. Antrenman yapmazsanız zaten olmaz. O yüzden arkadaşlar üçünü de dengeli bir şekilde ilerletmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle en kısa konu uyku konusunu ele alıyorum. Arkadaşlar uyku bizim genel yapılanmamız, iyileşmemiz için en verimli yerdir. Uykumuza dikkat ediyoruz. Uyku aynı zamanda hormonal sistemi de düzenler. yedi ila dokuz saatlik bir uyku yeterlidir bir insan için. Ve de arkadaşlar uyku kalitesi hakkında şundan bahsetmek istiyorum. Tek parçalık güzel bir uyku, dalabildiğimiz derin bir uyku, sizi rahatsız edecek ışık olmadan, ses olmadan sekiz saatlik böyle bir uyku kesinlikle çok iyidir. E, yatmadan önce yemek yemek uyku kalitenizi biraz bozabilir ama birazdan beslenme kısmında değineceğim gibi kalori alma bakımından, kilo alma bakımından bir farkı yoktur yatmadan önce yenen şeylerin. Ee, uyku kısmında daha ne kadar uzatabilirim bilmiyorum. Kaliteli, derin bir uyku çekmeniz gerekiyor tabii ki de. Çünkü arkadaşlar unutmayın, kas çalışırken değil, dinlenirken gelişir. Biz çalışırken kası uyarırız, dinlenirken de gelişim sağlar. Yediğimiz besinlerle, uykumuzla, dinlenme sürecimizle. Evet arkadaşlar, beslenme konusuna gelirsek de ben e, çok aşırı hakim miyim?
Ve evet
Şimdi evet arkadaşlar, beslenme konusuna gelirsek de öncelikle proteinden başlamak istiyorum. Proteini vücut ağırlığımızın iki katı kadar almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bilimsel araştırmalar bir nokta altı ila bir nokta sekiz kat yeterli diyor ama birçok profesyonel vücut geliştirmeci iki kat öneriyor. Ve biz işimizi garantiye alalım. Proteinden zarar gelmez zaten. O yüzden arkadaşlar iki kat protein almaya çalışalım. Yağ olarak arkadaşlar vücut ağırlığımız kadar gram önerilir. Ama bunun biraz daha altına düşmek mümkün. sıfır nokta sekiz katı kadar. Mesela kalori sayan arkadaşlar buna çok dikkat edebilirler. Yağ alımı çok önemli arkadaşlar. Çünkü yağ yemeden yağ yakamayız. Bu bir gerçek. Ee, yağ yediğimizde hormonal sistemimize katılıyor. Vücutta başka birçok işlevleri var. Yani biz tüm makrolarımızı dengeli alacağız arkadaşlar. Protein diyeti gibi saçma diyetler yapmayın veya yağı sıfıra indirmek gibi saçma şeyler sakın yapmayın. Özellikle spor yapıyorsanız. Hani bunu bazı E, böyle saçma diyet ilerleten, tek derdi zayıflamak olan insanlar yapabilir. Ama arkadaşlar bütün mesele zayıflamak da değil. Beslenmeyi çok kısar, kardiyolara yüklenir, zayıflayacağım diye çabalar durursanız kas kütlenizi de yakarsınız ve zayıflamazsınız, küçülürsünüz. Kas kütleniz verir ve skinny fit dediğimiz şey ortaya çıkar. Hem hafif göbek oluyor bunlarda, hem kaslar erimiş. Çok kötü bir vücut. Arkadaşlar kas inşa etmek zayıflamanın en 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 altın kurallarından biridir. Çünkü kas çalışırken zaten kalori yakıyoruz. Biz o giriyoruz, bisepslere çalışıyoruz, trisepslere çalışıyoruz. Bunlar neyle çalışıyor arkadaşlar? Tabii ki de enerjiyle. Kardiyo gibi bu da yağ yakan bir antrenmandır. Ayrıca kas kütlemiz geliştikçe yaktığımız kalori de artacak. O yüzden sabredelim. Bence spora yeni başlayan birisi ilk hedefi kas geliştirmek olsun. Ondan sonra diyete girmesi çok daha mantıklı arkadaşlar. Bence. Şimdi bazı insanlar hızlı sonuç verdirebilmek için önce zayıflatıyorlar. Kardiyolar, diyetlerle zayıflatıyorlar. Ondan sonra az bir karın kası, az bir kol çalıştırıyorlar. Sonucu hemen görüyor insanlar. Ama bizim amacımız sonuç değil. Bu adam altı ay sonra hangi şekilde daha iyi noktaya gider derseniz önce kas çalışın arkadaşlar. Kas vücudumuzun en önemli şeylerinden bir tanesidir ve büyük kolun yerini hiçbir şey tutmaz bence.
Ve o yüzden
Karbonhidrat kısmına gelirsek, e, diyetimizde de karbonhidratı şu şekilde genelde tasarlamayı önerirler arkadaşlar. Kendinize bir diyet listesi çıkaracaksınız veya diyetisyenizden yardım alıyorsanız yağı vücut ağırlığı kadar gram tuttuk veya sıfır virgül sekiz katı. Proteini vücut ağırlığının iki katı gram tuttuk. Şimdi geriye kalan kalori planlamamızdaki kalori açığımızı da karbonhidratla dolduracağız. Kalori planlamamızı da günlük yaktığımızı düşündüğümüz kalorinin üç yüz dört yüz kalori aşağısı olarak hesaplayacağız mesela. Ondan sonra geri kalanı da karbonhidratla doldurup geçiyoruz işimize arkadaşlar. Beslenme konusunda birkaç şeye daha değinmek istiyorum arkadaşlar.
beslenme konusunda
Yağ çeşitleri, karbonhidrat çeşitleri, protein çeşitleri. Bakın sadece yağ yağdır, karbonhidrat karbonhidrattır değil arkadaşlar. Şimdi fruktoz da bir karbonhidrattır. Basit şeker de bir karbonhidrattır veya beyaz pirincin içindeki de karbonhidrat. Ama biz sporcu olarak makarna, beyaz pirinç, tatlı patates, pirinç patlağı gibi karbonhidrat kaynaklarını daha iyi buluruz. Çünkü kanda bulunma süresi uzundur. Yani basit şeker işte, fruktoz gibi şeylerse kan şekerinde dalgalanmalar yapar, insülinde. Ondan sonra kullanımı çok hızlıdır. Kanda dolaşır, hemen yağ tutmaya yöneliktir mesela. Ondan kaynaklı arkadaşlar bu tarz e, karbonhidrat kaynaklarından uzak durmaya çalışıyoruz.
Ve protein çeşitleri de şöyle önemlidir arkadaşlar. Protein proteindir değil, içindeki amino asitler değişiklik göstermektedir. Aynı zamanda doğal bir şekilde yapan sporcuların testosteron salınımını yüksek tutması için çeşitli proteinli beslenmesi lazım. Yani her gün yumurta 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 protein alamazsınız arkadaşlar. Veya tüm proteininizi whey tozundan alamazsınız. Ee, siz bu ikisini de tüketeceksiniz. Peynirinizi, tavuğunuzu, etinizi, balığınızı, ne bulabiliyorsanız yiyin protein. Çeşitlendirin. Çok güzeldir bu. Ee, tabii ki bunu yaparken yağ oranına da dikkat etmek lazım. Yani yağlı yağlı bir kıyma, sürekli balık yerseniz diyeti kaçırabilirsiniz. Bunlar da önemli detaylardır. Bir de yağ çeşitlerine değinmek istiyorum arkadaşlar. Yağ çeşitlerimizde de zeytinyağı, balık yağı gibi bu tarz yağlar iyidir. Bitkisel kaynaklı yağları özellikle tüketebilirsiniz. Ee, ve doymuş yağı çok fazla tüketmemeye çalışın arkadaşlar. Ee, onun haricinde zaten yumurtadan, etten, ondan bundan yağı zaten alacaksınız. Atıyorum bir de birazcık zeytinyağı kullanırsınız yemeklerinize. İçiyorsanız bir omega üç hapı. Tamam, yağ ihtiyacın bitti zaten. Yağı doldurursun. Çok fazla bir eksikliğini çekebileceğini sandığım bir şey değil. Genelde eksikliğini çektiği insanların protein oluyor. E, protein tamamlıyor, adam diyet yapıyor, karbonhidrat oluyor. Arkadaşlar hepsini dengeli bir şekilde almaya çalışıyoruz. Ve, ve arkadaşlar antrenman kısmına geliyoruz. Antrenman kısmı da beslenme kısmı gibi bir tık daha detaylı. Uyku kadar sade değil. Antrenmanımızı en verimli nasıl yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar kişinin kaç gün spora gittiğine göre, hedeflerine göre tabii ki de değişiklik gösterebiliyor. Ama ben şu anda olabildiğince kasını e, hızlı bir şekilde inşa edip hem hacim hem güç kazanmaya yönelik e, antrenmanı size anlatmak istiyorum. Çünkü birçok sporcunun aslında ortak hedefi budur. E, şimdi arkadaşlar antrenman programı kısmına gelirsek ben şahsen e, Güray Trophy tarzında tabii ufak değişiklikler yapılmış versiyonunu e, uzun yıllardır devam ettiriyorum. Parça bölük tabii ki. Çok aşırı aktif bir sporcu olamadım hayat şartlarından. Mesela bir süredir bırakmıştım. Şimdi tekrar yeni başladım bu sporu ama hayatım boyunca sporun içindeyim tabii ki de. Size de bu tecrübelerimi ve araştırmalarım sonucundaki bilgilerimi aktarmak istiyorum. Arkadaşlar sürekli antrenman programı değiştirmeyin. Belli bir antrenman programınızı kendinize oturtturup bundaki gelişiminizi takip edin. Hareketleri daha iyi yapabilmeye başladıkça daha güzel çalışacaksınız. Bunlara biraz özen gösterin. Kimine full body uygundur, haftanın iki üç günü gidebiliyordur. Kimi altı gün gidiyordur, itiş çekiş bacak öneririm. Veya dediğim gibi Güray Trophy gibi e, antrenmanlar da çok güzeldir. İtiş çekiş bacak upper lower şeklinde ilerler. Veya kişi kolunu çok büyütmek istiyordur.
E, kendisinin onu eksik görüyordur veya ona yönelik bir şey vardır. Adama ekstradan bir omuz kol günü yazılabilir. İşte off günü, bacak günü, omuz kol günü, off günü diye gider. Bir şeyler ayarlanabilir. Bunu dediğim gibi arkadaşlar siz kendinize uygun antrenman programını e, salondaki hocalarınızdan olabilir, internetten olabilir, belirleyebilirsiniz. Benim bu videoda anlatacağım şey iyi bir antrenman nasıl yapılır? Şimdi arkadaşlar kardiyo kesinlikle antrenman öncesi yapılmaz. Çünkü kardiyo yaptığınızda enerjinizi boşaltıyorsunuz. Antrenmana giriyorsunuz böyle yorgun argın. İşte biceps kalkmıyor, tükenişe gitmiyorsun. O yüzden arkadaşlar kardiyo antrenman öncesi kesinlikle yapmıyoruz. Isınmak için bile yapmıyoruz. En güzel ısınma hareketi yaparak, daha düşük ağırlıklı hareketi yaparak. Mesela itişte taktın yüz kilo çalışıyorsan altmış takarsın, bir ısınırsın. Olmadı mı seksen doksan bir ara ısınma daha çek. Sonra yüz yüz on setine gir, patlat. Bu şekilde daha verimlidir arkadaşlar. Esneme hareketlerinde çok tadını kaçırmıyoruz antrenmana girmeden. Yani göğüsü iyice açayım, geriyim. Esnetme işini abarttığımız zaman kas gevşiyor, esniyor. İşte böyle borluyor, şey oluyor. Sete girerken sakatlanma ihtimalimiz artıyor. Bunu çok eskiden ben de yapardım ama yapmayın arkadaşlar. En güzel dediğim gibi hafiften şöyle bir eklemleri ısındırdın. Aldın düşük ağırlığı, düşük ağırlıklı setini girdin. Zaten çalışan kaslar ısındı. Zaten o seti çalışırken genel vücudun da ısınacak. Bitti gitti, sakatlanmazsın. Hareket açılarına dikkat edelim. Mesela bench yaparken yattık bench şeyine, indiriyoruz, göğsümüze kadar indiriyoruz, basıyoruz, tam kaldırıyoruz. Ondan sonra biceps curl yapıyoruz. Şu değil arkadaşlar, dirseği geriye çekerek veya vücuttan böyle sallayarak değil. Range of motion'a hareket başında zaten maksimum yapmamız gerekiyor. Yani biceps curl atarken mesela e, bunu olabildiğince düzgün bisepse yük bindirerek çalışıyoruz. Hadi diyelim son settesin, iyice kendini bitirmek istiyorsun, mentalin de onu istiyor. Arkadaşlar orada ufaktan cheat böyle sallamalı şeyleri, hafiften böyle biraz vücuttan atarak kaldırmalara yapabilirsiniz. Son setinizin son tekrarları normal. Ama onun haricinde full range of motion istiyoruz. Hareketi olabildiğince düzgün yapmamız lazım. Tükeniş meselesi de şöyle önemli. Ben şahsen en güzel aralığın sekiz on tekrarda tükenişe gideceğiniz bir ağırlık olduğunu düşünüyorum. Ama kimisi var on beş tekrarda tükenişe gidiyor. Kimisi var beş tekrarda gidiyor. Ben mesela bazı hareketlerde beş altı tekrarda tükenişe giderken bazılarında on iki tekrarlarda gidebiliyorum. Ama genel olarak sekiz on tekrarlarda tükenişe giderseniz mükemmel bir verim alabileceğinizi söyleyebilirim size.
Yeni başlayan sporcular gerçek anlamda tükenişe gidemeyebiliyor. Çünkü kasları böyle biraz işte yorulunca, laktik asit orada hissedip pump'ı alınca itemiyorlar. Ama gerçek tükeniş zihninizle ne kadar zorlarsanız zorlayın bir tane daha itemediğiniz bölgedir. Bu sporu biraz daha ilerledikçe, sinir adaptasyonunuz geliştikçe, kaslarınız güçlendikçe daha iyi oturtabileceğiniz bir şey. Bir de cepte tekrar bırakma var. Mesela e, girdik bir programa arkadaşlar. E, ilk setimizde iki tekrar cepte bırakıyorum. Ne demek bu? Yani kendimi yırtsam iki tekrar daha çıkar. Mesela veya bir tekrar. Ya tam tükenişe gitmeyip az gerisinde ama tükenişe yakın sularda geziyoruz ki gene maksimum hipertrofiyi alalım ama tüketmiyoruz kendimizi ki sonraki setlerimiz, hareketlerimizi de verimli çıkartalım. İşte bu şekilde arkadaşlar setlerimize giriyoruz. Bir de genel antrenman programı hakkında şunu söylemek istiyorum. Ben hep genelde çalışırken beraber çalışan kas gruplarını, yani mesela itiş günü dediğimiz şey göğüs, ön omuz, belki orta omuz, triceps şeklinde. Öncelikle bileşke, büyük hareketlerin yapılmasını savunurum her zaman. Yani e, mesela bench press'le başlayıp incline dumbbell press'e geçip ondan sonra atıyorum dips'e geçip belki bir e, front raise, lateral raise, sonra triceps push down gibi. Göğüs çalışırken press'i yapıyorum önce, sonra fly'ı yapıyorum mesela. Veya sırt yaparken önce lat pull down yapıyorum, sonra böyle pullover'la izole vurup öldürüyorum. Yani e, önce bileşke sonra izole, önce bileşke sonra izole şeklinde ilerlersek daha güzel ilerleriz. Ve arkadaşlar bence iyi bir antrenman iki saat olmalıdır. Dinlenme süresine değinmek istiyorum burada da. Şimdi bu süre tutanlara zaten ayar oluyorum arkadaşlar. Yani adam geliyor, kronometre açıyor ya otuz saniye, kırk saniye, ne bileyim bir, bir dakika. Abi sen dinlendiğini hissedersin içinde zaten. Gir salona, gir setini, az bir dinlen, abartmadan, tadını kaçırmadan. Dinlendin, kolları salladın, pump'ı da attın. Dedin ki ben bir daha girebilirim. Otur onu, gir bir daha. Yani bu nedir? Atıyorum ortalama üç dakika, dört dakika dinlenebilirsin. Kasmaya gerek yok. otuz saniye dinlenince kardiyo oluyor bu iş zaten. Ha, powerlifting'in bu şakasının geçildiği gibi on dakikalar, on beş dakikalar dinlenme de yanlış. Vücut soğuyor bir kere. Enerjin düşmeye başlıyor. Vücut dinlenme moduna geçiyor iyice. O da iyi değil.
Susadım. Ve dediğim gibi arkadaşlar, kendinizi hep tükenişe yakın sularda gezdiriyorsunuz. Sete yeterince dinlenince girip efektif setler çıkartıyorsunuz. Ve dinlenmenize, beslenmenize, uykunuza, her şeyinize dikkat ediyorsunuz. Bu şekilde natural geliştiren arkadaşlarım bile inanılmaz sonuçlar elde edebilecek. Örneğin ben naturalim arkadaşlar. Kolum elli santimin üzerinde şu anda. Biraz yağ oranım var tabii ki ama ağırlıklarım da zamanla belki görürsünüz inanılmaz sayılarda. Bunlar olabiliyor ama tabii ki de kandırmaya gerek yok. Genetik de çok büyük bir faktördür. Yani biliyorsunuz ki koyunla inek aynı otu yiyor, aynı suyu içiyor ama aralarında inanılmaz bir güç ve boyut farkı var. Ve arkadaşlar videom bu şekildeydi. Genel olarak her şeyi bir çatı altında toplamaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmiştir. Az ve öz geçmeye çalıştım. İleriki videolarda antrenmanı, beslenmeye, her şeye, supplementlere, psikolojiyle zihin kas bağlantıları, her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Kaçırmamak için takip edebilirsiniz beni. Like, yorum falan içinizden geldiği gibi yapıştırın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video çektiğim ortama bakın arkadaşlar. Aynadan telefonun kamerasına geri bakıp kendimi görüyorum. Şurayı tripod yapmışım. Burayı ilerleyen zamanlarda background olarak koyacağım.